Bebeklere bakın. Yesinler onları. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler onları. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır. Oy, oy, oralar dağıldı. Oralar dağıldı. Hah, sen niye dışarıdasın? Sen niye dışarıdasın kızım? Bebeklere bakın. Yesinler onları. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler onları. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır. Oy, oy, oralar dağıldı. Oralar dağıldı. Hah, sen niye dışarıdasın? Sen niye dışarıdasın kızım? Bebeklere bakın. Yesinler onları. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler onları. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır. Oy, oy, oralar dağıldı. Oralar dağıldı. Hah, sen niye dışarıdasın? Sen niye dışarıdasın kızım?